Şimdi reaksiyon hızı ile ilgili soru var, çözeceğiz ama yanımızda bir tane daha arkadaşımız var. Dedik 2, 3 şöyle bir atraksiyon yapalım dersimizde.
Merhaba arkadaşlar.
Ne anlatacağız hocam?
Hoş geldiniz hocam.
Nasıl yapacağız?
Hoş bulduk hocam.
Nasıl yapacağız?
Zorlanacağız. Raşit anlayacak mı? Ben onu çok merak ediyorum. Bu konuyu dinlemişti çünkü.
Bence kesinlikle anlayacak. Oldukça kolay bir konu. Yapabileceğini düşünüyorum.
Kimyam çok iyiydi benim ama <laughs> fizikten biraz sıkıntılar var.
Kesinlikle.
Beraber aşacağız hocam
Hadi hocam
Hadi.
inşallah diyelim.
inşallah.
Evet, birinci sorumuzla başlayalım. 10 gram C3H4 organik bileşiğinin tamamen yanması 2 dakika sürüyor. Buna göre oksijenin harcanma hızı kaç litre bölü dakikadır? Şimdi burada bir yanma reaksiyonunu görüyoruz.
Hı hı.
Organik bir bileşik yanacak. Organik bir bileşik yanarsa ne oluşacak?
Kül.
Gaz çıkar.
Kül.
Ne gazı?
Karbondioksit.
Karbondioksit. Karbon var, oksijen var.
Mükemmelsiniz. Aynen öyle. Organik bir bileşik
Kül dedim ya ben.
O benden duydu.
yandığında ki yanabilmesi için ortamda oksijen oluşması gerekiyor ve karbondioksit su oluşacak. Şimdi peki tepkimemiz denk mi? Bakalım.
Hemen bakalım.
Şimdi ben burada 3 karbon görüyorum. Burada bir tane karbon var.
Hı hı. Olmaz.
Kaç olması lazım?
3.
O zaman ne yazacağım?
3.
Süper. 4 tane hidrojenim var. 2 görüyorum.
İki eksik değil mi?
2, 2.
Hı hı.
Abi sen kimyacı gibisin ha.
<laughs> Gazla 2
Vallahi şaşırdım. <laughs>
<laughs> Mükemmel.
atacağız. 2 H4 olacak. Tamam.
Peki burada 6 oksijen var.
6 oksijen.
2 tane burada. 8 oksijen burada.
8. 4 yazacağız.
Dört tane.
Evet, 4 yazmam gerekiyor. Mükemmel. Şimdi burada litre cinsinden istenmiş.
Öyle mi?
Değil mi? Yok, daha bekleyin, daha bitmedi.
Hı hı.
Daha biraz sürecek.
Hı hı.
Şimdi buradaki kütlesel değeri öncelikle mole çevirmem lazım. Mol merkezdir. Ben çocuklara diyorum ki soruyu çözerken size verilenden mole geçin, molden istenilene geçin.
Hı hı. Ben mole geçeyim.
Tam mole geçin.
Raşit de öğrensin böylelikle.
Evet.
Cidden biliyor musun?
3 tane karbon, 4 tane hidrojen var. 3 tane karbon 36 gram. 4 tane de hidrojen 4 gram.
Evet.
Ben dinliyorum. Yanda senin gibi beklemiyorum. Neden seni bugün buraya çağırdım zannediyorsun?
<laughs> Evet.
40 gram. 40 gramı 1 mol.
Aynen öyle.
Burada 10 gram olduğuna göre 4'te 1'i yani 1 bölü 4 mol.
Vallahi takdir ettim ama ha.
Mükemmelsiniz. Evet. 1 bölü 4 yani 0.25 mol.
Sadece matematikte sınırlı bırakmıyoruz kendimize. 25.
Ama bizden oksijen gazı istenmiş ve litre cinsinden istenmiş.
Hı hı. Tamam.
Bir çevrim daha alması gerekiyor.
O da sizde artık.
Öyle mi? Tamam.
Karıştırabilirim diye korkuyorum.
Evet. Evet. 0.25 mol C3H4 gazımız tepkimeye giriyor. Bizden oksijen gazı istenmiş. Peki 1'e
Bir mol o.
Hı.
4 oranı var. 0.25'e o zaman 1 mol.
1 mol.
4 katı olmak zorunda.
Hı hı.
Peki 1 mol gaz normal şartlar altında kaç litre hacim kaplıyordu?
22.4.
Mükemmelsiniz. Evet, 22.4 litre hacim kaplıyor.
Çok eziklendim vallahi şimdi ha. <laughs>
Peki reaksiyon kaç dakika sürüyor?
İki. İki, iki.
2 dakika sürüyor. İşte bize verilen veya istenen değer bölü zaman diyorduk ve reaksiyon hızını buluyorduk.
Hı hı. Yani dakikada kaç litre yanmış bunu buluyoruz sadece.
Aynen öyle. 22,4 litre bölü 2 dakika. Sadeleştirirsem 11,2 litre bölü dakika.
Olacaktır.
Mükemmel.
Evet, anlık hız sorularımız vardı. Bize grafik verilmediği müddetçe biz anlık hız sorularını çözemeyiz.
Hı hı.
Boş bırakıyoruz.
O zaman boş bırakıyoruz.
Arkadaşın çözüm yöntemi bu da. <laughs>
<laughs> Evet, şimdi derişim zaman grafiği verilecek. Ve burada 15. saniyedeki reaksiyonun anlık hızını istiyor.
Hı hı.
15. saniye burası. Ne yapıyorduk biz bu sorularda hocam?
Evet.
Hatırla hadi.
Y'lerin farkı x'lerin farkı gibi bir şey mi vardı?
Aynen öyle.
Türevden geliyor.
15. saniyeden grafiğe bir doğru.
Hı hı.
Daha sonra bu noktanın eksenleri nerede kestiğine bakıyorduk.
Hı hı.
Yani 15. saniyedeki hız derişim bölü zaman 10 üzeri eksi 2 bölü 30.
Hı hı. Aslında eğimi alıyoruz. Sanki bu noktadan çizilen teğetin eğimi. Karşı kenar bölü komşu kenar gibi.
Aynen öyle. Anlık hızı buluyoruz. Burada şuna dikkat ediyorduk. Bizden 15. saniye istendi.
Hı hı.
Fakat biz payda bölümünde 30'u aldık. Tamamen eksenleri kesiştiği noktayı almış olduk.
Hı hı. Peki bu 10 üzeri eksi 3 hiçbir işimize yaramıyor mu?
Yok, yaramıyor.
Süs.
Süs.
Ama o da kenarda bulunsun.
Fake. Fake.
Tabii.
Dubar bir işe yarar.
Yoksa <laughs> adam ciddi buna mı girdi?
<laughs> Evet. Şimdi sabit basınç altında bir tepkimemiz var. Azot gazı, hidrojen gazı ve amonyak oluşuyor.
Hı hı.
Buna göre sabit sıcaklıkta kabın hacmi yarıya indirilirse, bu yarıya indirme neyi etkileyecek?
Basıncı.
Ve kinetik enerjiyi. Sıcaklığı arttıracak.
En önemlisini söylemediniz. Molariteyi. Çözünen maddenin mol sayısı sabit.
Molariteyi etkiler mi? Ha, molariteyi etkiler, mole etkilemez.
Hacim yarıya düştü.
Tamam.
Derişim ne olacak? Şimdi matematikçilere
İki
Aslında ben dolaylı yoldan
söyleyelim.
katına çıkacak.
molariteyi söylemişim hocam. Hacim dedim ya ben.
Derişim <laughs> iki katına çıkacak değil mi?
Evet, derişim iki katına çıkacak.
Hı hı.
Peki biz bu reaksiyonun neyini yazmamız lazım? Hız bağıntısını yazmamız lazım. Şimdi reaksiyonun hız bağıntısı hız sabiti çarpı girenler bölümündeki maddelerin derişimleri. Peki hangi fiziksel halleri alıyorduk?
Gaz.
Katı.
Katı doğru. Katılar sıfır sayılıyordu.
Katı, no.
Katılar sıfır sayılıyordu.
Katıların derişim takibi yapılamıyordu.
Sıvı öyleyse gaza da bir şey demedi, sıvı.
Ne?
Gaz ve sulu çözelti.
Gaz ve sıvı. Katılar gaz sıfır, katı sıfır mı sayılıyordu?
Derişim takibi yapıldığı için gaz ve su.
Doğru mu hatırlıyorum?
Katı sıfır değil ama derişim takibi yapılamıyor. O şekilde söylüyoruz.
Yapılamıyor. Tamam.
Ve burada girenler bölümündeki maddelerin derişimlerini alacağız. Köşeli parantez derişim demektir. Katsayıları da ne olarak yazıyorduk?
Üst.
Mükemmelsiniz.
Salladım bunu.
Hocam kimyayı öğrendi.
<laughs>
<laughs>
Vallahi öğrenmiş ya biz.
Evet. Şimdi burada ilk durumla ikinci durumu kıyaslamamız lazım. Şimdi RH1 ilk durumdaki hız diyelim. Hız sabiti sıcaklığa, temas yüzeyine ve katalizöre bağlıdır.
Hı hı.
Herhangi bir değişikliği görmüyorum. Dolayısıyla sabit olacaktır.
Hı hı.
Şimdi ilk durumdaki azot gazının derişimi A olsun. A çarpı H2 gazının derişimi de B olsun.
Tamam.
K çarpı A B küp.
Hı hı.
Peki ikinci durumda derişimler ne olacaktı?
2 katına çıkacaktı.
Evet.
K aynen duruyor. A'nın 2 katı 2A. B'nin 2 katı 2B.
2B'nin küpü.
2B'nin küpü olacak.
16 oldu.
Bunu düzenleyelim. K çarpı 2 çarpı 8 16A B küp.
2A çarpı 8B küp.
Peki reaksiyon kaç katına çıktı?
16 katına çıktı.
16.
16 katına çıkmış oluyor.
Ya bu formülleri ben az çok hatırlıyorum da hani geçen derslerde göstermişsiniz.
Evet.
Çocuklar hatırlarlar değil mi bunları? Yani sürekli hatırlamak zorundalar.
Aslında mecburlar. Yani hız mantısını yazacaklar.
Hı hı.
Yazmaları gerekiyor ki ÖSYM bunu kesinlikle sorar.
Hı hı.
Dolayısıyla hız mantısının nasıl yazıldığını bilmeleri lazım. Neleri kullandığımızı bilmeleri lazım.
Ben öğrendim.
Derişimleri kullanıyoruz ve hız sabitini kullanıyoruz. Her reaksiyonun kendine ait bir hız sabiti vardır, unutmayın.
Onlara söyleyeyim, bana söylemeyin. <laughs> Ben açıklayacağım sorar.
Evet.
Peki.
Unutmayın ha.
Bir sonraki soru.
<laughs> Evet. Şimdi diğer soruda sabit sıcaklıkta sabit hacimli bir kapta çinko hidroklorik asit çözeltisiyle tepkimeye giriyor. Ne oluşuyor? Çinko klorür ve hidrojen gazı açığa çıkmış.
Hı hı.
Şimdi burada hangilerinin ilavesi sonucu tepkime hızı artar diyoruz. Şimdi burada öncelikle hız mantısını yazmam gerekiyor.
Hı hı.
Hız mantısını nasıl yazacağım?
Az önceki gibi.
Az önceki.
Girenler bölümünü alacağım.
Hı hı.
Katı alınıyor muydu?
Yok.
Alınmıyordu. Peki aqua ne demek? Sulu çözelti demek.
Sıvı.
Sulu çözelti yazabiliyor muydum?
Evet.
Evet, yazabiliyordum. RH K çarpı Hassel derişiminin karesi.
Kare.
Şimdi burada Hassel'in derişimini bir şekilde etkilerse hızı değiştirebilir. Peki Hassel'in derişimini nasıl değiştirebilir?
Hı hı.
Bana sorma.
Saf su ilave edersek, <laughs> saf su ile karıştırma, kaynatma.
<laughs>
Saf su ilave edersek çözelti biraz gevşer.
Evet.
Ne denir ona?
Aynen öyle. Seyrilir.
Seyrilir. Gevşer ne ya?
Seyrilir. Yani
Vallahi ben de onu aldım.
<laughs> Seyrilir.
şöyle düşünelim. Daha deminki yorumun aynısı. Molarite eşittir N bölü V.
Hı hı.
Çözünen maddenin mol sayısı sabit. Değil mi?
Hı hı.
Hacim artıyor. Su ilavesi yapıyorum.
Hı hı.
Değil mi? Peki derişim ne olacak?
Azalacak.
Derişim düşecek o zaman.
Azalacak. Peki Hassel'in derişimi azalırsa K da sabit.
Hı hı.
Reaksiyon hızı ne olur?
Düşer.
Düşer. Biz burada artarı bulacağız.
Artanı arıyoruz.
Dolayısıyla birinci öncülümüz gitti. Derişik sülfürik asit çözeltisi ilavesi.
O artırır. Çünkü zaten bir miktar var. Bir mol var.
Aynen.
Bir mol daha gelecek. Üstü artacak.
Aynen öyle. Derişik daha yoğun demek.
Hı hı.
Dolayısıyla daha yoğun bir çözelti derişimi arttıracağı için reaksiyon hızını arttırır.
Hı hı.
Peki H2 gazı ilavesi.
Yok.
H2 etkilerde yok.
H2 gazı zaten çıktılarda var.
Dolayısıyla bu da gitti. Cevap sadece 2.
Sadece 2. Peki bir şey söyleyeceğim.
Buyurun.
Bununla aynı ölçüde, derişimi aynı ölçüde olan hidroklorik asit mi oluyor bu?
Evet, hidroklorik asit.
HCl eklersek eğer gene tepkime hızını artırır mı yoksa doymuş bir çözelti midir ona bakıp da
Aynen. Doymuş çözelti eşit miktarda doymuş bir çözelti ilave edilirse yine doymuş çözelti olacaktır.
hızı değiştirir mi?
Derişimi de değişmeyecektir. Dolayısıyla hızı değiştirmeyecektir.
Hızı değişmez. Tamam.
Doymuş mu olmuş?
Şimdi izolasyon yöntemiyle soru çözümü vardı. Burada biz ne yapıyorduk? Tablolara bakıyorduk.
Oranlara bakıyorduk. Bu bu kadar katına çıkmışken bu da bu kadar katına çıktıysa olur gibi.
Evet. Evet. Nı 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 nı.
O kadarını hatırlıyorum.
<laughs> Birini sabit tutuyoruz.
Hı hı.
Diğerinin derişim değişimi hızı nasıl etkiliyor ona bakıyoruz.
Hı. Tamam.
Daha sonrası buradaki artış miktarları üs olarak nasıl reaksiyon hızını etki ediyor ona bakıyoruz.
Hatırladım.
Hatırladınız mı?
Ama kafa karıştırıcı bir durum var.
Ney?
Burada deney 1, 2, 3 yazıyor ya. Ben bunları da bunlar gibi katsayılar bakıyorum.
Hı hı.
Bu iki katına çıkmış, bu üç katına, ona bakıyorum ben. Bu deney numaraları olarak şu hiç gözükmese olacak.
<laughs> Evet. O zaman şöyle yapayım.
Evet, öyle yapalım.
Rahatladınız mı?
<laughs> Evet, şimdi daha iyi oldu.
<laughs> Daha hissediyorsunuz.
Hı hı.
Tamam.
Peki mesela bu ne?
Azot monoksit.
Azot monoksit. İki katına çıktığında bakıyorum hız da iki katına çıkmış.
Hı hı.
O zaman üstü 1'dir.
Mükemmelsiniz. Değil mi? Burası iki katına çıkmış.
Hı hı.
Oksijen derişimi sabit.
Hı hı.
Reaksiyon hızı iki katına çıkmış. O zaman NO'nun ben kaçıncı derece cinsinden üssünü alıyorum?
Birinci kuvveti.
Aynen öyle. Azot monoksitin birinci dereceden üssü. Daha sonrasında
Daha sonra azot monoksit burada sabit.
aynen.
Oksijen gazı burada iki katına çıkınca bu 4 katına çıkmış. 4 katına çıktıysa demek ki bir şey iki katına çıktığında nasıl 4 katı çıkartılır? Eğer karesi alınıyorsa 4 katına çıkartılır.
Aynen öyle. Mükemmelsiniz. Oksijen derişiminin karesi.
Hı hı.
Evet.
Bu kadar.
Hız bağıntısını bulduk. Bir de K sabitini nasıl buluyorduk?
K sabitini bulalım. K sabitini bulmak için telefonum çalıyor.
Telefon.
<laughs> Hatırlamıyorum.
Kafama vurdum düşünüyorum.
<laughs> Herhangi bir deneyi alacağız.
<laughs> Nasıl buluyorduk? Hı hı.
Herhangi bir deneyde hızı yerine yazacağız. K sabiti zaten bilinmeyenimiz.
Ha tamam.
Derişimleri de biliyoruz. Rahatlıkla bulabiliriz.
Çok kolaymış. Ben düşünürdüm bunu biraz.
Evet vallahi.
Yani örneğin birinci deneyi alalım.
<laughs> Tamam.
Değil mi? Reaksiyon hızımız 7 çarpı 10 üzeri eksi 5. K'yı bulacağım. Azot monoksitin derişim değeri 1'miş.
1
Oksijenin derişim değeri 10 üzeri eksi 2 midir?
0,01 ama 10 üzeri eksi 2 ama karesi var 10 üzeri eksi 4.
Mükemmelsiniz. Karesi. Peki buradan 7 çarpı 10 üzeri eksi 5. K çarpı 10 üzeri eksi 4.
Bunu da Raşit hesaplasın bakalım.
K eşittir. Buyurun efendim.
K eşittir. Bildiğim yoldan hesaplayayım mı ben?
Ben bildiğim matematik yap ya. 10 üzeri eksi 1.
<laughs> Evet.
10 üzeri eksi 4 buraya bölü olarak gelir. O da yukarıya artı olarak çıkar.
Aynen öyle. 7 çarpı 10 üzeri eksi 1.
10 üzeri eksi 1 olacaktır.
Teşekkür ediyoruz hocam.
Rica ederiz.
Evet. Karmaşık reaksiyonlar görüyorum. Bir sürü şey var. Değil mi?
Bunlar niye havada aşağıda kalmış?
Derken
Şu artı martı.
İyon veriyor, şey veriyor.
aslında şurada olsa güzel olurdu. Değil mi?
Evet.
Hepsi aynı hizada bunlar.
Evet.
Girenler bölümünü oluşturuyor. Burası da ürünler bölümünü oluşturuyor. Yavaş demiş. Bu yavaş neydi ya? Yavaş.
Çözünürlük mü yavaşlıyor? Şey ya da oradaki tepkime mi yavaşlıyor?
K. Hız sabit, hız sabiti yavaş.
Şimdi bazen istediğimiz noktaya tek bir araçla ulaşamayız. Değil mi? Vasıta kullanırız.
Seviyeli neydi o? <laughs> Kademeli kademeli.
Kademeli. Kademeli reaksiyonlar.
Heh. Kademeli reaksiyonlar.
Değil mi?
Heh.
Kademeli reaksiyonlarda reaksiyon hızını belirleyen basamak.
Yavaş. Çünkü hızlı olan değil yavaş olan son noktayı koyacak.
Mükemmelsiniz. Aynen öyle. Dolayısıyla burada kademeli bir reaksiyon zinciri var.
Hı hı.
Yavaş basamağım var, hızlı basamağım var. Buna göre HBrO ara üründür. Ara ürün ne?
Şimdi yavaş basamak.
Yavaşınkidir.
Hı hı.
Hop, ilk önce bu gerçekleşmiş.
Evet.
HBrO, sonra HBrO sonuçta çıkmış mı çıkmamış.
Hı hı.
O zaman ara üründür.
Geçiş noktası diyebilirim ara ürüne. Yani bir reaksiyonda oluşacak, diğer reaksiyonda girecek.
Yani arada kullanılmış. Hı hı. Hı hı.
Değil mi? Birinci reaksiyonda su oluşmuş ve HBrO oluşmuş değil mi?
Evet.
Peki burada bakıyorum su yok ama HBrO var. Dolayısıyla birinci reaksiyonda ürün, ikinci reaksiyonda girense ara ürün olabilir. Bir doğru.
Tamam.
Hız mantısını görüyorum. Hız mantısını neye göre yazıyordum? Yavaş basamağa.
Yavaş olana.
Dolayısıyla girenler bölümündeki maddeleri alacağım. Fiziksel hallerinde bir sıkıntı yok. Hepsi sulu, hepsi sulu çözelti. Dolayısıyla K çarpı hidrojen peroksit brom iyonu çarpı H artı iyonu. Burada katsayıların hepsi 1 olduğu için üstleri de 1 alınmış.
Doğru.
Tamam. Peki hidrojen peroksit derişimi arttırılırsa reaksiyon hızı artar. Hidrojen peroksit derişimi arttı. Reaksiyon hızı
Hı hı.
Artar.
Arttı.
otomatik olarak arttı.
Zaten sırf bağıntıya bakarak bunu
Hepsi doğru.
Hep zor
yapabiliriz.
Aynen.
öncüllü, evet.
Teşekkür ederiz Raşit Hocam.
O da böyle olunca mutlu oluyor. <laughs>
<laughs> Evet. Şimdi tanecik yüzdesi kinetik enerji grafiklerimiz vardı. Burada sıcaklık yorumluyorduk. Sıcaklık arttıkça reaksiyon hızı ne oluyordu?
Artar.
Artar.
Değil mi? Yazın yemekler daha hızlı çürümüyor mu? Veya daha geç çürüsün diye buzdolabına koymuyor muyuz?
Siz çürümeyi reaksiyon olarak düşünüyorsunuz da <laughs> bize öyle gelmiyor.
Aynen. <laughs>
Reaksiyon artar ama biliyoruz onu.
Aynen öyle. Şimdi burada baktığımız zaman şurası eşik enerjimiz. Bizim barajımız.
Hı hı.
Bu barajı aşan tanecik sayısına bakıyoruz. Bu barajı aşan tanecik sayısı ne kadar fazla ise reaksiyon o kadar hızlı olur. Hızlı gerçekleşmiştir.
Hı hı. Evet.
Reaksiyon o kadar hızlıysa sıcaklığı da o kadar fazladır.
Arttırıcı.
Şimdi burada taradığı alana bakıyorum.
Hı hı.
<coughs> Eşik enerjisini geçtiği ve taradığı alan. T2 daha fazla alan taramış.
Evet.
Hı hı.
T1'e bakalım.
Kırmızı vereyim.
Verin. Teşekkür ediyorum. T1 daha az alan taramış. Dolayısıyla T2 T1'den nedir?
Yüksek.
Yüksek.
Büyüktür.
Doğrusun sen.
Hı hı.
Evet. Peki R1 büyüktür R2 demiş. Sıcaklıkla reaksiyon hızı doğru orantılıydı. Yani R2 R1'den büyüktü.
Evet.
Dolayısıyla bu da gitti.
Yanlış.
Aynen. Peki eşik enerjileri, ben eşik enerjileri arasında bir fark göremiyorum.
Aynı eşik enerjileri.
İkisinin de aynısı.
Aynı.
Dolayısıyla gitti.
Doğru cevap sadece 1.
1. Evet. Güle güle. Evet. Tepecikler, tepecikler değil mi?
Son sorumuz mu bu? Evet, son
Bilmiyorum.
Evet.
sorumuz.
Son sorumuz. Sıkıldınız mı?
Ben sıkılmadım, o sıkıldı.
Yok yok, ben iyiyim.
<laughs> Bir dahaki çekimde atacağım onu.
Çok akıcı anlatıyorum onun için.
<laughs>
<laughs> Evet. Şimdi burada tepecikleri görüyoruz. 3 tane tepeciğim var. Dolayısıyla bu reaksiyon 3 basamaktan gerçekleşiyor diyebilirim. Şimdi burada delta H değeri birinci öncülde istenmiş. Delta H'ı nasıl buluyordum?
Hı hı. Delta H şu.
Bence en büyükten en küçüğü çıkartırız.
Başlangıç ve sonuç noktası mıydı?
Evet.
Yoksa şu başlangıç ve şu bitiş.
Mükemmelsiniz aslında. Evet. Bittiği nokta burası.
Evet.
Başladığı nokta burası.
5,
Arasında kalan mesafe delta H'ı veriyordu.
20. Hı hı.
Şimdi ürünlerin potansiyel enerjisi 25, girenlerinki 5. Çıkardım.
20.
O zaman bir doğru.
Artı mı eksi mi?
Var mıydı o bunda?
Şimdi reaksiyon başladığı noktanın üstünden bitmiş.
Üstüne bitmiş artı. Tamam.
Endo yani artı.
Hı hı.
Siz de görün, siz de görün.
Tepkime.
Tepkime yaparım ben burada.
<laughs>
Tepkime 3 kademeli. 1, 2, 3.
3. Tepe var.
Dolayısıyla 3 kademeli doğru.
Mantıklı.
Evet, hız bağıntısı 3.
Reaksiyona göre yazılır.
reaksiyona göre yazılır diyor.
Doğru.
Doğru mudur?
Doğru.
Neye bakıyorduk?
Çünkü şeyi en yüksek olan bu.
Aynen. Aşması gereken engel en fazla olan bu.
Eşik enerjisi en yüksek olan o. Dolayısıyla ona bakacağız.
Dolayısıyla doğrudur diyoruz.
Eşik enerjisi yüksekse
Reaksiyon o oranda yavaş oluyor.
yavaş olacaktır.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yavaş olduğu için de ona bakacağız. Tamam.